Şimdi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan her ay maaşını tıkır tıkır alan bir hadsiz çıkmış yine Mustafa Kemal Atatürk'ün işgalden kurtarıp bizlere armağan ettiği Ayasofya kürsüsünden içindeki kini kusuyor. Mustafa Kemal Atatürk'e lanet okuyor. Kendini imam zanneden bu müsveddeyi elbette ki muhatap almıyoruz. O müsveddenin Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e karşı genetik kodlarında bir asırdır büyütülen intikam ve düşmanlığın sebeplerini de çok ama çok iyi biliyoruz. Ancak başta Sayın Cumhurbaşkanı olmak üzere Meclis Başkanı, Cumhurbaşkanı Yardımcısı ve Diyanet İşleri Reisi'nin bu hezeyana şahitlik edip sessiz kalmasını asla kabul etmiyoruz. Böyle bir hadsizin Mustafa Kemal Atatürk'ün düşman işgalinden kurtardığı Ayasofya'da kürsüye çıkartılmasından tutun da sonrasında tek satır açıklama yapılmamasının milletimizin vicdanında açtığı derin yaranın bilinmesini istiyoruz. Bu durum asla kabul edilemez. Ayasofya Fatih Sultan Mehmet ile İslam dünyasına kazandırılmış ama Birinci Dünya Savaşı ile tekrar Haçlı tarafından işgal edilmişti. Ayasofya ile beraber tüm yurt düşman işgalinden kurtaran Fatih Mustafa Kemal Atatürk'tür. Ayasofya'yı zincirlerinden kurtaran lider Mustafa Kemal Atatürk'tür. Tarih böyle alçak, kendini imam zanneden müsveddelerle doludur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni işgalden kurtarırken de, yeni devletimizi kurarken de vatan hainleriyle mücadele etmişti. Onların da en önemli özelliği tıpkı Yezid gibi mızraklarının ucuna Kur'an-ı Kerim ayetlerini yerleştirmeleri değil miydi? Ölçümüz gayet nettir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e kafir diyen kafirdir. Hem dini hem milli bilincimize göre kafirdir. Bunu biz söylemiyoruz. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Şöyle diyor. Bir adam din kardeşine ey kafir derse bu söz ikisinden birine döner. Eğer böyle denilen kişi söylenildiği gibi ise söz doğrudur. Yerini bulmuş olur. Aksi takdirde bu söz söyleyene geri döner. Buhari ve Tirmizi'de bununla ilgili bölümler mevcut. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün imanından kimsenin şüphesi yok. Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş hocamız bin sayfalık bir eser kaleme alarak Mustafa Kemal Atatürk'ün pak soyunu tüm çıplaklığıyla ortaya koydu. Onun soyu Ehl-i Beyt'e dayanan tertemiz bir soy. Onun İslam'a olan hizmetlerini, nasıl dindar bir aileden geldiğini Tek tek belgeleriyle anlattı. Atatürk'ün nasıl bir müfessir olduğunu, Kur'an-ı Kerim'i nasıl ezber okuduğunu tüm dünyaya ilan etti. Atatürk bugün hayatta olsa tıpkı kendi döneminde yaptığını yapar ve o imam müsveddesini çağırır ve derdi ki, şu ayeti oku bakayım. Önce kıraatına bakar, hatası varsa düzeltirdi. Ardından şimdi tefsir et bakayım bu ayeti derdi. İşte orada bu imam müsveddesinin gerçek yüzü açığa çıkardı. Neden? Çünkü istismar ettiği ayetin, yani Bakara yüz on dördüncü ayetin son kısmı o müsveddeyi titretirdi. Şark kurnazı müsvedde ayetin ilk kısmını verip son kısmını vermiyor. Çünkü ayetin son kısmı şöyle diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Onlara dünyada bir rezillik, ahirette de büyük bir azap vardır. Mustafa Kemal Atatürk'ün dünyada nasıl bir hayat yaşadığı ortada. Son nefesine kadar huzur içinde ve el üstünde tutulan bir hayat yaşadı. Ama bu müsveddenin hem dünyada hem de ahirette nasıl olacağını Allah bilir. Bu konuyu Genel Başkanımız Hüseyin Baş'ın cümleleriyle bitirmiş olalım. Ayasofya cami imamları üzerinden denenen şeyin farkındayız. Bu ucuz oyunlarla Türk milleti üzerinde özgürce ibadetimizi yaptığımız bu toprakları bize bırakan Atatürk'ümüzün arasını açamayacaksınız. O oyuncağı Profesör Doktor Haydar Baş elinizden aldı.